Hepinize merhaba arkadaşlar. Efsane Karavan Yollarda kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi efsane ışık ters kalıyor ama gördüğünüz gibi arkamdan. Şimdi efsaneyi çok soruyorsunuz. Tabii biz size aralarda böyle videolar atıyoruz. Efsanenin de ben şimdi bu tamir aşamasında olduğum için sizi çok sıkmak istemedim hani tamir videolarıyla böyle. Şimdi efsaneyi biz inşallah 2 haftaya öyle sözleştik Polirea firmasıyla yaptıracağımız yerde. 2 haftaya İstanbul'da olacağız ve rengine de karar verdik bu arada arkadaşlar. Hangi renk olacağına da o da artık sürpriz olsun efsanenin. Gideceğiz. Bu arada da yollara da çıkmış olacağız. İstanbul'a da gelmiş olacağız. Orada bir bakımını, poliresini yaptıracağız. Tabii bu arada biz sadece biliyorsunuz yani tur, efsaneyle turlar yapıyoruz tabii ki de. Ama onun haricinde de bir dükkanımız var ve burada bir yaşamımız var.
Onun zamanı geldi mi geçiyor.
Onu da size paylaşmak istiyoruz. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz diye. Bakın Serdar Bey.
Çıkarsana abi.
Evet, normalde de dükkanımız var. Motosiklet ve karavan üzerine biliyorsunuz.
Buradan mı çıkarıyor? Aha.
Burada da günlük işlerimiz ve rutinlerimiz var arkadaşlar.
Oradan.
Bu şekilde. Bu arkadaş gezgin değil mi? Geziyorsun sen de.
Evet, geziyorum.
Karantinadan çıkmış şimdi tabii.
Biraz deniz havası alalım dedik ama <laughs> daha havayı alamadık tam.
Biraz deniz havası. Biraz deniz havası alalım dedik, havayı aldı.
Nerede kalmıştın?
Bir Çandarlı Dikili yolunda adı Tugay.
İsim neydi? Tugay Çandarlı yolunda kalmış. İnternetten bizi buldu. Bizi tanımıyorsun değil mi?
Yok, hayır.
Normal takip de etmiyorsun.
Google'dan buldum.
Evet. Ve gelmiş.
Evet. İçe geldik biraz. Yorucu bu havada.
Yoruldun değil mi?
Evet.
Unut yani doğru adrestesin, hiç merak etme.
Farkındayım, ben onu hissettim. Diğer birkaç yere Forosov'a geldim. Farkındayım doğru yerde olduğunu.
Motorun çok güzelmiş bu arada.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Kendim de öğrenciyim dedi. Mühendislik öğrencisi, makine mühendisi.
Makine mühendisi son sınıf öğrencisiyim. İnşallah mezun olacağım bu sene. Haziran'da bitiyor.
İnşallah. Bu abinin de kafası bir mühendisten daha üst bir.
O evet yani mekanın girişinden ben anladım onun ne kadar düşünce yapısının farklı bir abimiz olduğunu.
<laughs>
Bakalım inşallah sonra göreceğiz.
Hiçbir problem yok. Herhangi bir pislik, herhangi bir ayarsızlık yok. Yerinde çalışması gereken pozisyonda çalışmıyor. Kaskını çek. Çek. Vardır. Onda olur. Onda sıkıntı yok. Ama ve lakin hani kontak haricinde bir sıkıntı olmadığı sürece bu motorun şu konumda çalışması gerek.
Ha, gene gidiyor bak.
Evet. Ha, aynısı olmuş zaten.
Benzinden yapıyor. Bu benzin. Benimki de aynı şu an öyle. Isıtıcıyı çek abi, kaldır şeyi, kolunu kaldırdım.
O bujinin kutuları var ya. Orada bak bakayım bu bujiden olması lazım bir tane. Getir oradan. Getir bakalım.
Başka bir teorim var mı?
Valla başka bir teorim, bir bujiyi değiştireceğiz. Bir teoride şey olabilir. Beyin arızası veriyor olabilir. Yani motor ilk ateşlemede ateşlemeyi veriyordur. Sonra ateşleme karıştırıyorsa, yanlış yerde zamanlama yapıyorsa o da problem yaratır. Beyin arızası da olmuş olabilir motorun. Düşük voltajlı elektrikte kullandıysan. Bas bakayım şunun marşına parça. Tamam, o kalsın o zaman. Tamam. Yarın ben ayarlarım. Hallederim, gelirsin.
Anahtar içinde. İçeri mi alalım mı yoksa?
Bırak üstüne. Bırak üstünden anahtarı, alırız şimdi onu biz.
Kontak kapalı ama. O zaman ben gidiyorum.
Aç. Tamam.
Hadi görüşürüz.
Bir dakika.
Görüşürüz paşam.
Tamam, evet.
Bak nasıl ateşliyor bak. Bak görüyor musun ateşlemeyi? Bak cayır cayır ateşliyor. Dur.
Sorun çözülecek bence şimdi.
Eğer bujiyi bozmamışsa çözülür. Eğer bozduysa başka yerde arayacağız. Şu şeye bak bakayım. Şeye ne durumda? En alt konumu al.
En altta.
Tamam.
Ortaya alayım mı?
Yok.
En altta şu an.
En altta mı?
Evet.
Tamam, bir daha bas.
Bırak. Tezgahı çekelim, motoru içeri çekip bunu bir şarja bağlayalım. Hı hı. Tamam, akü sök, şarja bir al. Bir şarja bağlayalım. Bir aküde bir elektriğe bir bakalım ne kadar bir elektrik var. Onu da bir kontrol edelim. Sen aynı hataya dönmüş olabilirsin de.
Yine şey yakıp oradan aküye geçtim.
Konjektörü yaktıysan, aküdeki elektrik seviyesi de çok düştüyse aynı haltı o da yer. Bir akünün seviyesini dolduralım mı? Anladın mı? Çalışmaz tabii.
Konjektör şarj etmiyor aküyü.
Aynen.
Aküden yiyor.
Aküden yemiş, aküyü de yemiş. Yani evet, sil başa dönüyor.
Tamam, yine ben başa döndüm şu an. Ayak marşı niye çalışmıyor?
Ayak marşı da çalışmaz çünkü akü beslemeli ateşlemen senin.
Ama ben bir ay aküsüz kullandım.
Manyetolu değildir yani. Aküsüz derken hiç akü yok muydu üzerinde?
8'di.
Ama çalışıyordu.
8'di, sadece ayak marşıyla çalışıyordu. Dedi, bütün elektrik yoktu.
Hı.
Konjektör yanmıştı.
O zaman
8'de en son sizin gibi ölçtürmeye gittim, 8'di akü. Şarj olmuyordu.
yani şu anda da aynı durumda. Şimdi bunun amperinin 12 volt, 12.3, 12.5 maksimumlarda durması gerek.
Evet, 12.5 maksimum.
Buradan gönderdiği elektrik akımının hep o civarlarda olması gerek. Yukarı çıkarsa yakar. Aşağı düşerse gene yakar. Yani dalga, akım dalgası düştü mü ampermetresi bay bay.
Doğru. Tabii tabii.
Bir yerleri yakacak yani.
Belli o, evet.
Yani sen şimdi mesela bir ay kullanmışsın, yakmamış. Tamam mı? Ama ve lakin denk gelmiş, bu sefer de yakmış.
O anı yakalamış o yani.
O anı yakalamış. Olabilir. Sargıyı da yakmış olabilir. Okuyucuyu bozmuş olabilir mesela. Şimdi senin krangın üstünde bir okuyucun var.
Tamam.
Las Vegas'tan bana ne geldi? Kumar parası. Bunu yanımda taşıyacağım.
Uğur getiriyor ha?
Aynen. Zenginlik getirecek bana.
Çok teşekkürler. Sen yanında mı taşıyordun?
Ne demek? Ben yanımda taşıyordum bunu. Size vereyim artık, benden hediye olsun size.
Aa, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
O kadar ilgileniyorsunuz valla. Görmediğim ilgiyi.
Estağfurullah kardeşim.
Biz Almanya diyor. Hiç Almanya'yı hiç sevmediğimden ben de. Çin güzel.
Makine mühendisliğinde Almanya. Evet. Orada çünkü bu şekilde mavi yaka, gerçi sen beyaz yakalı alıyorsun da öyle. Ama böyle işçilere daha fazla değer veriliyor yurt dışında. Mesela Serdar Türkiye'de işçi olmaktan çok mutlu.
Sorma.
Bu adam da diplomasız mühendis işte. Kafa mühendis. Hadi bismillah.
Geçmiş olsun.
Yavaş şey arka
Abi şu şarj aletini bana getirsene. Ve motorun gene şarj ediyormuş. İnce de olsa.
Evet. Çünkü bazen 8 zamanında belki canı isterse bir kere sinyal veriyordu yani.
Tamam işte.
Heh.
Konjektörün şarj ediyormuş. Ama zayıf ediyormuş. Yani konjektörün bir kolu, şimdi 3 tane giriş var sargıdan. 3 tane elektrik bobininden çıkış geliyor konjektöre.
Tamam.
Bunun üçünün ürettiği elektriği toparlayıp düşürüyor. Şimdi bunun bir kolu gittiği zaman iki kol şarj veriyor. Ama az az, yani yetmiyor. Ne yapıyor? Harcamada tükeniyor. Aküyü gebertiyor. Aynı bunda olduğu gibi. Bunda da akünün plakalarını koparmış. Aküde enerji var. Ama şarj yok.
Bak bakalım kendi aküsüyle çalışacak mı diyor. Şey aküsüyle hücresini.
Şöyle. Burada biraz sistematiklik
Hangisini?
Kuzum bakayım sana da yakıştı çapır.
var.
Kayboldum biraz ama.
Tam heh.
Bak akünün bujinin aradaki çalışma farkına bak.
Gücü daha sakinleştiriyor.
Sakinleşmedi. Öbürü daha iyi ateşliyor.
Ateş daha arızalı ateş.
Bu daha kötü ateşliyor.
Onu değiştirelim o zaman.
Onu tak. Çıkart, o bujiyi tak.
Ama yine yani aynı marka aynı şeyini alsam bir sıkıntı yok. Sadece bu ben NGK hemen bakayım ne kullandım.
NGK bak bak. Alakası. Bak. Senin üstündeki akü DP8EA. Tamam mı? Bak bunun üzerindeki DPR8EA 9.
D8EA.
Hı, D8EA. Senin bu kullandığın bu.
Evet, şuradaki.
Bak bu DPR8EA 9.
Bunu kullanayım.
Bunu kullan.
Tamam. Çünkü ben yine de değiştireyim onu. Ben değiştirdim.
Tamam.
Ne oldu?
Bu sağlam.
Ha.
Bu buji yeni. Bir problem yok. Bu buji yeni.
Değiştirmeme gerek yok.
Bir problem yok.
Ha, tamam.
Kilometresine kadar kullan. O zaman değiştir.
Tamam.
Bak bununla çalıştığı zaman daha akıcı çalışıyor makine. Bak bununla tap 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 o sakin çalışmıyor. Ateşleme bunda ateşliyor, onda ateşliyor.
Ya
Kalsın. Onu yedeğine koy. Tamam mı? Olur ya, herhangi bir problem olur, bilmem ne olur. Kara günde seni bir yerden bir yere kadar götürür.
Aşkım bitti mi?
Bunun işi tamam.
Evet, bir günümüzü paylaşmaya çalışıyorum. Nasıl geçiyor günün <laughs> hayatım genelde?
Gördüğün gibi makinelere fısıldıyorum. Devam. Benim günüm nasıl geçer işte? Sök tak, arızayı bul, tamir et, gönder. So.
Makinelere fısıldayan adam.
Ya bir müşterim vardı öyle söylerdi. Motorlara fısıldayan adam diye.
Totem yap. Amerika'ya gidip biz de bir Harley.
Orijinal ağırlığında o. Çipli.
Amerika.
Yazısı da vardı. Hatta bir şey azıcık okunuyor ama çok artık çantada kalmaktan.
Bakayım. Aa, çok teşekkür ederiz ya.
Evet, çok güzel. Biz böyle şeyler çok kıymetli benim için.
Çok çok sağ ol. Evet.
Ne o, kumar şeyi mi?
Tabii Las Vegas'tan almış. Harley şeyinden. Harley Davidson'ın bölümünden orijinal.
Orijinal.
Çift para.
Yani Harley Davidson'dan getirebildiğim eldivenler olsun, her şeyi getirdim.
Oradan aldın ha?
Evet.
Bak totem işte.
Total.
Secret.
Secret. Bir de motor sahibinden Harley olsun.
<laughs> Harley dönüşüyor.
Orada işte bu beni en çok üzen şey. Ben orada 3 ay Harley kullandım. Custom.
Burada da kullanabilirsin. 883.
Var 90-95 bin bandında var.
Ha, Sportster daha düşük de bulabilirsin. Biraz hasarlı, masarlı, arızalı, kazalı.
Ya Harley'de canım şey istiyor benim. Elektronik olmasın yani.
Mekanik lazım işte.
Mekanik olsun. Çıplak olsun, önemli değil. Eski olsun. İki depo kapağı manuel olsun.
Onu nerede bulacaksın?
Yani öyle bir Harley istiyor insanın canı.
Onu bulan vermez.
Türkiye'de zaten öyle bir şey zor.
Onu bulan vermez.
Açık olsun. Gidince bize yaz.
Tabii tabii, çok teşekkür ederim.
Ama şöyle bir şey olabilir bak. Sana. Bak.
Aç da biz de görelim.
Of. Ne bu şey? Hoizung mu bu?
Yamaha.
Yamaha.
Deposunun Hoizung'a benzettim.
Yamaha. Virago 750.
Kaç? 750.
Çift kafa. Şaftlı.
Bir müşterinin daha.
Evet, mutlu bir müşteri daha. Evet arkadaşlar, bugün de bir günün sonuna doğru yaklaşıyoruz. Ama tabii ben daha çalışacağım. Benim mesai daha bitmedi.
Benim mesai bitti. Ben eve gideceğim çocuklara.
Evet, o mesaiye gitti, eve gidecek.
Serdar'ın daha mesai bugün uzun.
Evet, bugün uzun gibi görünüyor. İşler var.
Olsun.
Bitirmemiz lazım. Çalışacağız.
Olsun şükür. Pandemi dolayısıyla biz çok etkilendik arkadaşlar bu dükkan için özellikle. 17 gün kapamadan daha yeni çıktık zaten.
Evet.
İnşallah ayağımızı sürtelim. Uğurlu olsun. Bu arada efsaneyi çok soruyorsunuz. Haklısınız. Ne zaman yollara çıkacaksınız? Efsane ne zaman artık boyayacaksınız? Ne olacak?
Şimdi işte dediğim gibi bir firmayla anlaşmamız var.
2 hafta sonra, yani bu tarihten 2 hafta sonra biz orada olmuş olacağız ve işlemlerimiz yapılacak. Sonra geri döneceğiz. Sonra tekrar gene gideceğimiz yerler var. Oralara gideceğiz. Bakalım.
Ama şöyle galiba tur yapamayacağız. Normalde şöyle yapmak istiyorduk. İstanbul'a gidip Çanakkale üzerinden tur yapacaktık.
Evet. Geze geze gelmek istiyorduk.
Ama biz güneş panellerinin üzerine takmayacağız. Nasıl yapabiliriz? Yapamayacağız diye düşündük.
Yani.
Çünkü polire kaplanacağı için tavan da, yani oraya hazır gitmemiz lazım. Bizden öyle istediler. Çünkü 2 günde halledecekler. Onun için de her şeyi boya hazır olması lazım, değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle. Her şeyin hazır gideceğiz. Orada yaptırıp hemen acil dönmemiz gerekiyor. Çünkü geri kalan işlerini bütün işte aksesuarlarıydı, oydu buydu burada takacağız. Hani gene işi bitmemiş olacak. Geleceğiz. Aksesuarlarını falan takacağız. İşte güneş panellerini takacağız. Eksiklerini tamamlayacağız. Ondan sonra hazır olmuş olacak.
Evet. Yani az kaldı. Biz de çok heyecanlıyız. Tekrardan yollara da çıkmak istiyoruz. Ama arkadaşlar bu sene şöyle bir şey de olabilir.
Çıkacağız inşallah.
Buradan şimdi söyleyelim. Ülkecek biliyorsunuz zor zamanlardan geçtik. Hepimiz. Biz de sonuç itibariyle esnafız. Bu sene belki gezilerimiz daha kısıtlı olabilir arkadaşlar. Bir planımız daha var. Onu tam kararlaştırmadık. Onu kararlaştırdıktan sonra tekrar sizden ayrı bir videoda zaten duyururuz. Onu tam kararlaştırsak eğer. Ama ne olursa olsun yine de kamplarla ya da kısa mesafelerle, değil mi? Çok uzun olmayabilir.
Yani.
Ama hiçbir şey belli olmaz.
Her şey bir anda değişebilir.
Hayat bu. Evet. Şimdiden onun sözünü vermeyelim. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.